Şöyle bir tam tur alalım. Herkese merhaba bu arada. İKAF'tayız. İstanbul Çizgi Roman ve Sanat Festivali'ndeyiz. 2023 yılı Müze Gazhane'de. Şu an -2 otoparktayız. Dışarıda hava durumundan dolayı stand hiç yok. Çok farklı etkinlikler var. O yüzden etkinliğin Instagram sayfasını takip etmekte fayda var. Ben de gezeceğim. Gören önemli yerleri yapacağım ve montajı hızlıca yetiştirmeye çalışacağım. O yüzden tadını çıkarın. Buradan hadi görüşürüz.
Hı.
Biz burada kitap mezatına katılmıştık bu arada.
Aynen.
Hatırlıyorsundur.
Evet, hatırlıyorum.
Kitap mezatının videosunu da eklerim hatta.
Olur.
Reşat Ekrem Koçu'nun kitabını almıştık.
Medya artık dijital medya oldu. Yani elinizdeki telefonların o cam ekranları var ya. Artık medya bu. Ve biz çizgiroman sanatını, kağıt medyası için oluşturduğumuz çizgiroman sanatını aynı disiplinle dijital sanatın içinde kurgulamaya çalışıyoruz. Bu tabii ki yanlış. Çünkü zaten kağıt medyası için yapmışsın onu. Kareler, şunlar bunlar. Çizgi romanı dijitale taşımanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Bu süreç hala devam ediyor.
Sınırların dışına taştığı andan sonra ne olacak? Asıl soru bu. Yani bizim kontrolümüz dışına çıktığı andan itibaren bilemediğimiz bir süreç başlıyor.
Ki zaten çıktı bile.
Çıktı mı? Yani
Yani işte.
Arkadaşlar fark etmişsinizdir, ortamda kısa boylu çizer yoğunluğu bayağı var yani. Bu böyle çok niş bir fetişe benziyor ama yani üstüne şaka yapabilir miyim çok emin değilim. Yani şaka yapmaya başlarım, birisi arkada titreyerek boşalır falan, biraz ondan da korkuyorum. Hani 36,5 beyaz ojeyle 36,5 beyaz oje bu arada çok ilginç. Ben genelde hep kırmızı duydum, biraz klişe olmakla beraber beyaz demek beyaz da var. Çok değişken var. Mesela 39 neden buçuklu numara neden mesela? Çok da zor ayakkabı Buçuk numaraları bilirsiniz.
Ya gündüz geldik işte, şimdi mekanı terk ediyoruz. Yalnız akşam da müze gazhane ayrı güzel. Bok mu var bu kadar durdun diyen kardeşim. Evet, Kısmet Show vardı. Kısmet Show'u izledik. Vallahi çok güzeldi. Bir sürü şey aldık ettik. Sen bunu büyük ihtimal kapanışta izliyorsun. Evet. Vallahi kaçırılmaması gereken bir etkinlikti. En az TÜYAP kadar eğlendim, hatta daha fazla. Çünkü full çizgi roman ve sanat üzerine olan bir festivaldi. Kısmet Show'a da cilamızı attık. Vallahi keyifliydi. Umarım siz de videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olun ha. Bakıyorum shortlara 3000 4000 izleniyor.
Evet.
Abone olduğunuz yok. Ayıp. Ayıp yani, sıfır maliyet. Alt tarafı şey yapacak. Sanki milyonluk kanalınızı da umursamıyorsunuz. Yeniyiz yeni. Yeni esnafa hürmet edilir. Üstü kalsın falan denir. Ayıp. Hadi gel güzelim, uyuma sen onlara.
Git sen.
Yalnız
Gel gel. Seni görmüyorum. <laughs> Ya salak mısın? <laughs> Manyak mısın ya?